Sayın Ahmet Davutoğlu'nun hayali AK Parti'yi ele geçirmekti. Ben sözlerimi özenle seçen birisiyim. Bu ağzımdan kaçtı mı kaçmadı mı diye merak edebilirsiniz. Tekrar altını çizerek söylüyorum.
Evet, ciddi bir laftı, bir daha duyalım.
AK Parti'yi ele geçirme üzerine bir planı vardı ama olmayınca gele gele Gelecek Partisi'ne kadar geldi. Niye bu ele geçirme meselesini söyledim?
Evet, onu bir anlatır mısınız?
Şundan dolayı bazı olayların canlı şahidiyim. E, toplantılara çağrılmış biriyim. Birincisi Sayın Ahmet Davutoğlu e, partinin başına başbakan olduğu gün, e, daha doğrusu Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından bu kardeşimiz başbakanlık e, yapacak, parti genel başkanlığını yapacak dediği gün, e, partiye gittikten birkaç saat sonra Sayın Süleyman Soylu istifa etti. Niye? Ee, Sayın Süleyman Soylu'nun e, o dönemde Sayın Süleyman Soylu teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısıydı. İlk iş Sayın Süleyman Soylu'nun bütün ekibini lağvetmek oldu. Soylu'dan habersiz. Sayın Süleyman Soylu da e, Sayın Başbakan bu nedir, neyin nesidir diye sorduğunda ben bu ekibi istemiyorum dedi. O zaman siz beni de istemiyorsunuz dedi. İstifasını verdi. E, dışarı çıkıp Sayın Cumhurbaşkanı'nı aradı. Sayın Cumhurbaşkanı hemen geri dön, ben bu işi hallediyorum dedi ve o gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın telkinleriyle bu mesele kapatıldı. Daha sonra e, bu teşkilatlar meselesi bir kere daha gündeme geldi. İkinci bir operasyon Sayın Süleyman Soylu'nun tekrar istifasıyla sonuçlandı. Sonrasında biliyoruz. Teşkilatlar daha sonra başbakandan alındı. Teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısına, yani Süleyman Soylu'ya bağlandı. Zaten istifayı da o getirdi. İkincisi şu. E, bunu her yerde söyledim. Katıldığım bütün televizyon programlarında söyledim. Yazılarımda yazdım. E, bir kere de burada söyleyeceğim. E, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde Ahmet Bey'in ekibi tarafından İstanbul Anadolu yakasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın evinin biraz aşağısındaki bir mekanda, isim vermeyeyim reklam olmasın, e, bir toplantıya çağrıldım. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Reis dönemi bitiyor, hoca dönemi başlıyor. Bizimle misin değil misin diye benim görüşüm alındı. Nedir sizin niyetiniz, amacınız nedir dedim. Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki bütün yazar takımını lağvedeceğiz. İtibarsızlaştıracağız, lağvedeceğiz. İsimlerini söyleyeyim. Haşmet Babaoğlu, Engin Ardıç, Hilal Kaplan, Cemil Barlas, Melih Altınok ve e, birkaç yazar daha. Bunların ipi çekilecek. Bu toplantılara katılanların tamamı da şu anda belli başlı farklı gazeteler kurdular ve Cumhurbaşkanı'na saydırıyorlar. Pelikan diyenlere bakın, kim olduklarını anlarsınız. İsim vermeyeyim o konuda. Bu toplantıdan sonra da ben kendilerine siz aklınızı yitirmişsiniz dedim. Ve o dönemde e, Sayın Davutoğlu peyderpey, e, Sayın Cumhurbaşkanı, siz şaşırdınız biraz galiba.
Hakikaten şaşırdım yani, duyduğum şeylere şu an inanamıyorum Süleyman Bey, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Şimdi yani bunu e,
Ya şu bu cümleyi siz duydunuz.
evet.
Reis dönemi bitecek, hoca dönemi başlayacak.
Yani şöyle e, inandığınız değer neyse onun üzerine yemin edebilirim.
Bizle misin? O hiç, o hayır yok, asla öyle bir, yani sizin sözünüzden bir şüphe duyduğum için değil de.
Ha. Şunu da üç yıl önce sanırım üç yıl önceydi. Habertürk'te söylediğimde beni toplantıya çağıran arkadaşlar yalan söylüyor, dava açacağız bilmem şu bu dedi. Hele bir açın dedim. O gün bugündür hele dava açılacak. Yani bir soruşturma, bir suç duyurusu falan yok. Belki bu sefer açarlar.
En azından. İsim... Sayın Ahmet Davutoğlu bu meselelerden sonra Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki e, istifa et git. Birinci onurlu davranışı orada beklerdik. Hani diyordu ya ben bu partinin lideriyim. Yüzde kırk dokuz nokta beş aldım falan diye. O dönemde ben yüzde kırk dokuz nokta beş aldım. E, bırakmam demesi lazımdı. Sustu. Çekildi kenara. Sonra kürsüye çıktı. Hepimizin şahit olduğu bir söz söyledi.
Silopi'de kulağıma eğilip bizi yalnız bırakmayın diyen yaşlı amca da, Bergama'da yağmur altında saatlerce bekledikten sonra ellerini semaya açıp dua eden yaşlı teyze de, dünyanın dört bir yanında bu hareketin başarısı için dua eden, umudunu AK Parti'ye bağlayan milyonlar da merak etmesin. Nefsimi ayaklar altına alırım. Bir faninin terk etmeyeceği düşünülen her makamı elimin tersiyle iterim ama asla bu kutlu hareketteki hiçbir dava arkadaşımın kalbini kırmam. Dünya mazlumlarının tek umudu olan bu ak harekete zarar görmesine, bu ak yürekli kadroların üzülmesine, yeişe düşmesine asla izin vermem. Bugün herkes imtihandadır, herkes kendi imtihanını verecek. Biz sadece bir tek dosya tutana inanırız. Şu sağ ve sol omuzumda dosya, omuzumuzda dosya tutanlar var ya, onlar hakkı yazsınlar, gerisi ne yazarsa yazsın. Allah'tan korkalım. Başka hiçbir şeyden korkmayalım. Allah bizi bu millete mahcup etmesin. Ben grup konuşmasına kendimi bağladım. Bu bağ bağlılık çerçevesinde de bundan sonra adımlarına, adımlarımı atacağım. Bu bağlamda bundan sonrasıyla ilgili olarak beş temel hukuku gözeteceğimi herkesin bilmesini isterim. Ve bu konuda da kimsenin spekülasyon yapmasına asla izin vermem. Her zaman gözettiğim ve bundan sonra da gözeteceğim beş hukuk vardır. Birincisi, Cumhurbaşkanımız ile aramızda olan insani kardeşlik hukukudur. Bu bağlamda hiçbir spekülasyonun, yorumun yapılmasını doğru görmem. Ben Cumhurbaşkanımızla son çeyrek asırda birçok vesilelerle omuz omuza oldum. Bundan büyük bir gurur duydum, onur duydum ve hep bu dostluğu her şeyden daha öne aldım. Başbakan Başdanışmanı olarak, Dışişleri Bakanı olarak, Başbakan olarak onunla birlikte çalıştım. Daha önce e, kurulma, partimizin kuruluş aşamasında birçok görüşmelerimiz oldu. Son e, o ilk görevi aldığım olağanüstü kongrede hatırlarsanız Veda Kongresi deniyordu. Ben Vefa Kongresi dedim. Ve şunu bir kez daha ifade ediyorum. Ne gelişme olursa olsun ben verdiğim söze sadığım. Cumhurbaşkanımızla son nefes ve şunu bir kez daha ifade ediyorum. Ne gelişme olursa olsun ben verdiğim söze sadığım. Cumhurbaşkanımızla son nefesime kadar vefa ilişkisini sürdüreceğim. Hiç kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymadı.
Bu davaya asla ihanet etmem filan falan dedi. O dönemde de parti içinde belli başlı çalışmalar vardı. Bir şey daha söyleyeyim. Altını çizerek söylüyorum.
yedi Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak görüşmeleri yapılırken Sayın Davutoğlu'nun yakınında olan bazı isimler e, ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak kurarken birisi bir söz söyledi. Onun belgesi de elimdedir. Yani ismini vermeyeceğim. Hele bir şu ittifakı bir kuralım, kimin Yüce Divan'a gideceğini hep beraber göreceğiz dediler.
Kimi işaret ediyorlar? Kimi ima ediyorlar?
Sayın Cumhurbaşkanı. Yani o dönemde Sayın, tabii, tabii hele bir koalisyonu kuralım, Sayın Erdoğan'ın akıbeti Yüce Divan'da bitecek.
Koalisyonu. Değil mi efendim?
Hatırlayın o dönem Bilal'i ver bilmem şu bu.
Bunu kim, bunu kim söyledi?
Ya ismini vermiyorum. Yani ama o kendini biliyor.
Yani şey değil. Davutoğlu değil.
Davutoğlu değil.
Davutoğlu'nun etrafındaki biri.
O zannedebilirler çünkü de o yüzden söylüyorum.
Heh, şimdi e,
Evet. Ben ben o zannettim.
Ya.
etrafındaki biri.
<laughs>
Bunu da bir katıldığı bir televizyon programında yayın bitti e, dedikleri anda o yayın e, açık kalıyor. Orada konuşmaya devam ediyor. Tamam mı? Yani bu, bu kadar net anlatıyorum. Şimdi geldiğimiz noktada uzun dönem Sayın Davutoğlu partiden dışlanınca bekledi. on beş Temmuz'dan sonra Erdoğan gider mi? Ondan sonra bir ekonomik kriz daha çıkar mı? Bir olay daha olur mu? Oyları biraz daha düşsün. Ee, biraz daha bekleyelim diye diye bugüne kadar geldiler. O süreç içinde de Sayın Davutoğlu belli bir süre şunu bekledi. Allah uzun ömür versin, Recep Tayyip Erdoğan ölürse AK Partililer bana gelir diye uzun süre AK Parti'nin dışında olmasına rağmen AK Partililere oynadı. Daha sonra kendi parti içindeki arkadaşlar çeşitli demeçler falan falan verince baktı ki olmadı. İhraç süreci başladı. İhraç sürecinden sonra el mahkum Gelecek Partisi'ne kadar geldi durum.